Didim Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Bugün Cumhuriyet Mahallesi'nde üç bin beş yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış şahane bir e, sitenin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Dışarıda çok uzun uzun konuşmayacağım. İçeriye geçtiğimizde tanıtıma daha uzun uzun konuşarak devam edeceğim. E, çünkü çok fazla rüzgar var. Görmüş olduğunuz gibi iki bloktan oluşuyor. Çok büyük bir yüzme havuzu var. Burası Didim'in yeni gelişen bölgesi. Çok ciddi anlamda inşaatların bulunduğu alan. Ön tarafımız Akbük yolu. Ee, şimdi lafı çok uzatmadan evimizin içerisine doğru ilerliyorum. Ee, evimizin içerisindeki eşyalar fiyata dahil, fiyatı da en son zaten siz değerli dostlarımızla paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin biz bahçe tarafında müstakil giriş bölümünden girdik ama normalde burası ters dubleks, üst taraftan da binadan ortak girişimiz bulunuyor. Evimiz Amerikan mutfaklı. İlk giriş katımızda bizi e, çok geniş, yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz metrekare bir salon ve mutfak karşılıyor. Hemen e, yine yaşlı misafirimiz, in, merdiven inme ve çıkma gibi problemleri olan misafirlerimizin kolaylığı için de görmüş olduğunuz üzere burada bir de yatak odamız var. Önce salonumuzu bir gözden geçirelim. Görmüş olduğunuz mobilyanın tamamı sıfır olup e, siz değerli dostlarımıza bu şekilde temizliği yapılıp tertemiz bir şekilde teslim edilecek. Sizlere de sadece e, kıyafetlerinizi ve valizlerinizi yerleştirmek kalacak. Şimdi hemen bu kattaki odamıza doğru ilerliyorum. Görmüş olduğunuz gibi mobilyalarımız dahil olmak üzere her şeyimiz çok şık. Tavanlarda led aydınlatma ve spot aydınlatmalar kullanılmış. <coughs> Müteahhitimizi şahsen birebir çok iyi tanıyoruz. Kendisi zaten çok zevkli. E, Hollanda'da yine kendisi bu işleri yapıyor. E, kaliteden hiçbir şekilde ödün vermemiş. Gördüğünüz gibi beyaz eşyasına kadar her şeyi Samsung ankastresine kadar takılı. E, videonun başında da söylediğim gibi siz değerli dostlarıma yalnızca valizinizi alıp buraya yerleşmek kalıyor. Yine bu katta günlük kullanımı kolaylaştırmak için çok geniş bir banyo ve tuvaletimiz bulunuyor. Çamaşır makinemiz ve termosifonumuz da burada bağlı. Yani evin herhangi bir alanından tasarruf etmeye gerek kalmadan çok güzel bir şekilde buraya yeri dizayn edilmiş. Üst kata ilerlediğimizde dairemizin ana girişi burası. Aynı zamanda bloklarımız asansörlüdür. Burada çok güzel, çok uzun bir koridorumuz var. Yani emsallerine göre çok çok iyi. Yine burada küçük bir depolama alanımız var. Buraya da küçük bir dolap yerleştirmişler. En azından isterseniz buraya kendinize gömme bir dolap yapabilirsiniz. İkinci yatak odamız misafir ve genç yatak odası olarak dizayn edilmiş.
Hemen bu katta karşınızda ortak banyo ve tuvaletimiz var. İkinci. Burada da perdelerimi açmak istiyorum. Ee, üçüncü ana yatak odamız da burası. Burası yine havuza cephe. Köşe konum, müthiş bir ferahlığı var dairenin. Klimalarına kadar takılı. Söylemiş olduğum gibi e, evin her detayı eksiksiz bir şekilde düşünülmüş. Muhteşem de bir e, mobilya seçimi yapmış sağ olsun Veysel Beyler. Görmüş olduğunuz evimizin satış fiyatı iki yüz altmış beş bin Euro'dan pazarlıklıdır. Ee, ödeme kolaylığı müteahhitle birebir yapılan pazarlıktan sonra siz değerli dostlarımıza yardımcı olacağını bildiğimiz bir arkadaşımızdır. Evimizin satış fiyatı iki yüz altmış beş bin euro. E, yurt dışından duruma göre ödeme de alma ihtimalimiz oluyor arkadaşlar. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.